İbrahim o neye götürdün?
Köpek.
Karnını mı doyuracaksın onu?
Hı hı. Bu köpeğimiz.
Bu bizim evin yeni üyesi.
Hadi götürün.
Hı hı.
Bir de bunu sahiplendik.
Şey sahiplendim yani bunu.
Bir de bunu büyütelim.
Aa.
Kedilerimizi büyüttük.
Ha.
Herkese günaydın bu arada. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Sütlüsünü içelim. Bitsin.
İpuç acıkmış, görüyor musun?
<laughs> İçiyorum. <laughs> Yuvasına buraya getir.
Benim çocuklarım da bana çekmiş. Benim gibi hayvan severler. İbrahim Efe dün bunu bulmuş. Biz bunu sahiplendik artık. Bizim köpeğimiz oldu bu. Büyüsün, tavuklarımıza sahip çıksın.
İbrahim ismi ne bunun?
Aslan.
Aslanmış bunun ismi de. İbrahim koymuş.
Ben ta bu, bu şey tavuklarımıza sahip çıkacak.
Evet.
Sonra tilkiye, tilkiyi öldürecek.
Bu biraz pasaklanma. Kedilerimiz kaç gündür, bir aydır falan bizimle birlikte, dahi bir gün olsun şişini kakasını görmedim. Bu bugün sabaha kadar balkondaydı. Her yerleri pislemiş.
Ama bir şey olmaz. Kalan burada yok.
Kediler saklar.
Kedilerimiz çok temizdi.
Buraya, kalan bunu buraya yuvasına getiren buraya. Buraya yat. Suyu da içine koyarız. Bak duruyor.
Küçüğün her şeysi seviliyor ya. Bak hele acıkmış yazık. Bir de tavuklarımızı salım.
Elmas pil azaldı diyor. Düşük güç modu.
Ee,
Kapat mı diyeyim ona?
bak bak.
İbrahim nasıl acıkmış bunlar lan? Elmas şu anda tavukları saldı dışarıya.
Gel.
Teline içine.
Gel.
Aman. Ana ana ana. Oş kış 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 kış. Oş kış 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 kış. Oş kış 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 kış.
Gel.
Ben ıstıracak İbrahim Efe bu. Oş kış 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 kış.
<laughs> Ya fıstık geliyor yine büyüyor. Kendini havaya kaldırıyor valla.
Fıstığım. Zeytinim. Gelin size de süt verim annem. Gelin. Gelin gelin bakın bir ben sizi nasıl severim. Gelin. Gel. Gel.
Kucu. Kucu.
Gel.
Şimdi sıra kedilerde.
Ee, kedilerimiz de. Gel pis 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 pis. Gel zeytinim gel. Bunlar arkadaş büyüyecekler. İbrahim Efe yapma oğlum yapma bak kendini korkutuyor.
Arkadaş büyüyecek çünkü aynı. Aynı aynı ama zeytin köpek köpeğim de zeytinden büyük yani fıstık.
Hmm.
Önce onu aldık ondan.
Sen git seninki orada yürü.
Abilerim bak önce biz bunu getirdik ya bu evi kıskanıyor diye yani benim gibi.
Tosun. Bak bak bak. Bunlar arkadaş olacaklar Serkan.
Hı hı.
Zeytin oldu bile arkadaş.
Beraber büyüyecekler. Bak hiç kaçmıyorlar gördün mü? Çünkü ikisi de yavru he.
Zeytin seslenmiyor.
Zeytin akşam ne yapıyordu? Öyle kendini korkutuyordu. Büyük yapıyordu. Hadi git karnını doyur Zeytinim hadi.
Fıstık.
Daha bunlar aynı kaseden süt içsin de bir bak sen.
Dur İbrahim sen de mi içeceksin süt yoksa?
Bunlar ver, hiç dövüşmüyorlar.
Seviyorum ben onu.
Dövüşmez onlar.
Böyle fıstığa, fıstığa bak, belinin ortasında ne yapıyor fıstık, görüyor musun?
İşte istemiyor bunu.
Bak bak.
Anne bu da ana, ana sütünü içiyor.
Fıstığı.
Şşş. Anne onun sütünü içiyor.
İs.
Onda sütü var senin sütü.
Zeytinim. O da bizim evimizin gayrı üyesi oldu. O da sizin kardeşiniz.
Kalan biz buraya. Anam kalan buraya bir şey.
Bak hele.
Anne buraya tavukla dolu. Öyle.
Hı.
Bu.
Bunlar bile anlaşıyor kedi köpek olmasına rağmen.
Hı.
Bu da yazık, annesini arıyor daha.
Anne, annesini aramıyor. Bunu eğitiyor.
Al sütümüzü götür. Tavuklarımıza bir yem atım.
Biz bunu
Kapımızın anahtarını ver oğlum. Hadi ben bir yem getireyim.
Ay biz bunu büyütüyor ya.
He.
Baba sen bunun yanında dur da istiyorsun çek.
Tamam İbrahim.
Hadi oğlum çabuk.
Ben, ben diyorum.
Anahtarımızı getir evimize.
Ha, tavuklar da uçtu. Tavuklar kaçtı, güvercin uçtu.
Bu tavuk uçtu. Kaçtı.
Ee, uçuyor. Tavuklarını soranlar var kuzluyor mu diye. Daha kuzlamıyorlar. Bunlar tavuk oldu, kuzlamıyorlar. Ben de merakla bekliyorum. Şu da kavun. Çiçek açmış da tavuklar herhalde yiyecek. Horoza bak hele ne diyor kendine. Kimse istemiyor bu hayatta birbirini.
İbiklerler bunu.
Bak, bak.
Bak. Horoz şimdi onu ibikler Elmas.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Yiyecek mi yoksa onlar Serkan?
Yok.
Hı?
O da merak ediyor bunlar neydi şu an köpekte. Onları merak ediyor.
<laughs>
Aslan gel.
Gel annem.
Gel oğlum gel. Elmas bak nasıl geliyor. Aslan gel gel gel. Elmas.
Aslan olsun onun adı.
<laughs> Aslan gel gel.
Aslan olsun.
Gel oğlum gel gel. Hı?
Gel.
İbrahim onu örseleme. O kendi kendine şey iyi olur.
Akıllım ben.
Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Kaçıyor anne onda şimdi.
Bili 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 bili.
Aha ana yardım ediyor sana.
Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Şunu ibikler onu.
Sen gel de onlar ekmeğini yesin. Gel gel. Gel aslanım gel.
Aslan gel gel.
Gel oğlum gel.
Gel. Gel. Ay. Ana burnuna vurdu lan zaten.
Yok anne.
Ve kalktı şurası değil.
Alışmış işte horozı. Sağ ol.
Baba sen ne yaptın ya?
Ne yapayım ya. Ka- Su vardı karşıda.
He.
Aşağıda kim sulayıyor bilmiyorum. Açtıydım.
Hava mı sulayacaktın?
He ya. Sabah erken geldim, geri gittim. Su yok.
Ha.
Susuz olunca da iyi olmuyor.
Ya olmuyor, susuz oldum pakla.
He. Biz, biz ne zaman istesek aç yok, sula yok sabah akşam.
Ha. Hafta didimi, yedi gün didimi fasulye sulanacak.
He. Doğru. Yedi günde fasulye sulanıyormuş bak. Bilmeyenler varsa benim gibi.
Su da yok, şöyle kalmış. Senin ağaçlar gibi, senin ağaçlar da sulanacak. Bak hele bir. Ye kız, ne diyorsun?
Kızdı.
Bizim ağaçlar sulanacak değil, biz daha iki gün önce suladık.
Dede o kızlar iki.
Vallahi yanıyor dünya.
Sıcaktan baba o.
Dede.
Sıcaktan da işte carı çekiyorsun. Evet.
Dede o iki kız değil o.
Kokuna yaştır onu.
Ne?
İbrahim ha şeyi çağır.
Onu örseleme, hiç örseleme oğlum.
He he.
Örselendi mi kötüleşir. Ha.
Aslanını çığır da ür, ürküyor şey tavuklarımız.
Gel gel.
<laughs> Lan ne oluyor lan?
Gel.
Bunlar hani karga gibi bu tavuklar. Çok şey.
Hmm.
Çevik.
Oraya doldurma su içsin.
Çevik bir de hırçınlar.
Hmm.
Yo oradan iş, içsinler istemeyin baba, suları var.
Gel.
Oradan içiyor bak. Ne o kız? O fi gibi.
Şey, yumurta yemi.
Gel.
He.
Gel küçük küçük gel lan buraya.
Şimdi kedilerimizin karnını doyurduk. Fıstığa bak hele oradan taslıyor. Nasıl içerledi biliyor musun? Gel kızım gel gel gel. Küstün mü sen? Ha, küstün mü? Küsme annem, küsme küsme. Ben seni bırakmam.
Gel küçük küçük küçük. Anne biz dövüşmüyor zeytin gibi. Anne zeytin dövüşmüyor.
Sen nereye atlıyorsun kız sen? Hı, yaramaz yaramaz.
Kulağını yala. Anne, anne oradan kulağını yalamaya çalışıyor da ondan.
Kulaklarım yemenimin içinde. Bu böyle seviyor. Havalı bir. Biraz havalı bu.
Anne sana kusmam kusmam ben sana kusmam kusmam.
Bu biraz daha bize... Hani bazı evlatlar vardır. Annesine babasına çok yangılıdır.
Bu İbrahim sütünü götür de içsin mi?
Ben kusmam buna.
Fıstık da böyle çok yangılı bize. Zeytin öyle değil bak. Kızımız çok yangılı bu kızımız bize. Mırıldanışına bak.
Bak bak daha kafasını çırpıyor.
Elim ıstıracaktı.
<laughs>
İn hadi in. Fıstık in.
İnme lan. Çık çık. İnme.
Hmm.
Elleme İbrahim, elleme.
O da sana şöyle diyordu, kafasını çırpıyordu.
He.
İbrahim de pantolonu.
Vallahi işte bizde durumlar böyle canlar.
İbrahim ters mi giymiş pantolonu?
Köpeğimizin karnını doyuruyoruz. Kedilerimizin sütünü verdik. Tavuklarımızın yemini attık.
Şimdi,
Yakında inşallah tavuklarımız şey de gelir, kuzularımız da gelir.
şimdi sıra bizde.
Onların da tamamını veririz. İyi.
Şimdi sıra bizde. Hepsinin karnını doyurdun.
He, sıra bizde. Biz kahvaltımızı yapacak biraz sonra.
Ne oldu dedi?
Yolun üstüne çıkıyor kedi.
Çıkar.
Nohut yok ki sarardı baba.
Alan gitmişiyor.
Fıstık.
Bak kendisi seviyor bak ellemiyor.
Kızım.
Hmm.
Fıstık. Süt içtin mi süt? Ana ana ana. Sen çok hırçın olmuşsun çok.
Istıra kaldı.
Biz iki gündür görüşmüyor bununla. Dün bulgur kaynatmaya gittik. Bak hele bir önde özlemiş beni, oynamak istiyor.
Gelin ben seninle oynayayım.
Bak hele eteğimi yiyecek.
Bir şeyle oynayayım bir. Bir. Bir şeyle oynayayım bir.
Bu.
Bir şeyle oynayayım bir.
Dur İbrahim kızdırdım. Kaçtı. <laughs>
Yine büyüyor bak.
Ben de gel ya.
Hı?
Kediyi gördü, şey köpeği gördü mü büyüyor.
Bak yüzünü dırmalar, yapma öyle. Zeytin. Oğlum.
Hadi Elmas.
Bu da şey neydi İbrahim? Aslan.
Aslan.
Aslan. Aslanım benim. Ana.
Zeytin de geldi.
Anne Mustafa kafama çıkıyor.
Bak hele aslan anası bakıyor.
Atla aslan.
Bak bak.
İşte atla. İşte bunu.
Nasıl kuyruğu var ya, simit gibi.
Çüş.
Hmm.
Diyor. Diyor.
Yani bu karabaş oldu, simit kuyruk.
Hmm. Nasıl iyi ama sen?
Hasan, çok isten de vermem Hasan.
Sevdim ama ben bunu. Benim zaten sevmediğim hayvan yok herhalde. <laughs> Kuzularım da bağ çekmiş.
Kimi kim seviyor?
<laughs> Hadi gidelim kahvaltımızı yapalım.
Abim de azıtırım diyor buna.
Kafan eti yanmış.
Abim de bunu azıtırım.
Selamünaleyküm canlarım. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemden topladığım dolmalık biberlerimi göstermek istiyorum. Kışa nasıl hazırlayıp koyduğumu göstermek istiyorum. Bu kadar toplayabildim. Ben bu sene zaten dolmalık biber almamıştım. Ben kışa koyduğum biberlerimi şöyle kesiyorum. Çünkü böyle daha iyi oluyor. İçini ayıklıyorum. Şu kapağını da geri alıp koyuyorum. Yıkadım önceden biberlerimi. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Ben bunu iki poşete koyacağım. Çünkü bana iki pişirimlik olur bu. İçine biraz da patlıcan, patates falan ekliyor. Kışın iyi oluyor. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizi soracak olursanız biz hep bir koşuşturmacadayız. Daha e, yaz işleri başlamadan kış işlerine başladık. Hiç görüyorsunuz, yazın dolma doldurmadan kışa hazırlık yapıyor.
Cırcır böceğiyle karıncanın hesabı, eğer kışımızı düşünmezsek yazımız zaten çarçabuk gelip geçiyor. Yazın ne zaman gelip geçtiğini zaten anlayamıyoruz değerli izleyicilerim. O yüzden kışımızı da düşünmemiz lazım. Çok taze dolmalık biberlerim. Bunları sivri biber diye aldıydım. Dolmalık çıkmış. Çok da mutlu oldum görünce. Ben bu sene hiç söylediğim gibi doma şey almamıştım, dolmalık biber. Ama içinde varmış. Sevindim. Birkaç tane dal çıkmış ama görüyorsunuz benim yiyeceğim dolmalık biberler büyüdü. <laughs> Rabbim her yerde büyük, kurban olduğum Allah. Allah'ım herkesin kalbine göre versin. İste kalbinde ne varsa onu yaşatsın hayatında. Gerçekleştirsin inşallah ne dilekleriniz varsa. Bunlar bizim bahçe hasılatlarımız. Artık e, her günümüz böyle. Kova kova leğen leğen bahçemizden her gün bir şey toplarız Allah'ın izniyle. O kadar yumuş, yumuşak kabuğu var ki böyle sert değil, çok güzel dolmalık bibermiş. İkisini de eşit yapmaya çalıştım ama bakalım biri birinden çok mu fazla mı saymadan koydum. Şöyle hava almasın. Acı galiba. Acı koktu. Ağzını da şöyle bağlayayım ki hava almasın.
Dolmalık biberlerim dolaba konmaya hazır. Bugünkü videom da buraya kadardı. Beğenirseniz sevinirim. Kanalıma destek olup like atarsanız, yorum bırakırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben de geldim.
Arkadaşlar fayanslarımız da bu şekilde. Koridorumuzun fayansı. O zaman bu gri tonlarında oldu. Pek hoşuma gitti. Bunu beğendim, aldım. Ama inanın halı sermeye bile gerek yok. Sanki halılı gibi. Ben çok seviyorum. Ee, şehir yerindeki izleyicilerim sade sade tercih ettikleri için çok karışık gözüküyor bize diyorlar.
Elmas bunu serecek mi? Ne olacak?
Yok yok, düllen koyun.
Nerede dülleyecek bunu biz?
Bu çamaşır makinesi de gidecek burada. Arkadaşlar misafirlerim yeni gittiler. Ee, elleri boş gelmemişler. Keşke boş gelselerdi. Gereği yoktu bunları getirmelerine. Zahmet etmişler ama gerçekten bizi düşünerek almışlar. Bu hediyeyi Efe abim getirmiş yurt dışından. Efe Aksaray. Yani İlhami abim. Şöyle e, şapka almış. Serkan'a mı almış artık bilmiyorum. Ayhan'a mı? Bu şekilde Ayhan'ıma tişört almış.
Bu kimin şapkası?
Ayhan'ıma böyle tişört almış değerli izleyicilerim. İbrahim Efe'me almış. Şöyle süsler getirmiş. Bunlar kelebek, çok güzel, eve asılıyormuş galiba. Efe abi öyle söyledi. Cansu'ya da ver. İkiniz beraber bölüşün dedi. Cansu'ya da veririm. Üç tanesi onun olsun. Üç tanesi de benim zaten. Ha, dört taneymiş. Dördünü Cansu'ya veririm. Dördü de benim olsun. Şöyle küçük yükselimize de almış İlhami abi. Leyla anneme şalvarlık almış. Annem gelinkini şöyle koyayım. Bu da küçük yükselimize herhalde. Diyordu Yüksel'e de aldım diye. İbrahim'in mi Yüksel'in herhalde. İyi de bilemedim ama.
Ne anne? Kazak mı?
Bu İbrahim Efe'ye.
Hı hı. O ne hediye anne?
Bana e, mutfak el bezi koymuş. Efe abi diyor ki sen benim gibi çok titizsin. Sana mutfak el bezi koydum diyor. Allah razı olsun, gerçekten beni böyle düşünmesi çok güzel bir duygu. Şöyle Almanya çikolatası koymuş.
Teşekkürler.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun. Bize balkon lambası getirmiş. Ee, bana diyor ki Elmas kalbin çok temiz. Normalde hani bunlar hep kırılırdı getirdiğim zaman ama bir tanesi bile kırılmamış.
Ee, nasıl çalıştığını falan gösterdi bizlere, nasıl açıldığını. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu balkonum yapıldıktan sonra bir tanesi kırılmış. <laughs> Efe abi kırılmış, göz değdin. <laughs> Şöyle elime sığmıyor. beş,
Balkonun kenarlarına dolandırırım.
altı, yedi,
Güneşte güneş enerjisini alıp akşam yanıyor.
evet, sekiz,
Dokuz.
Bizim balkon anca yeter. O da yirmi beş metre ya.
<laughs> dokuz,
On.
on tane mi?
evet on tane.
Tamam. Her iki buçuk metreye bir tane düşüyor.
Ah.
Şöyle çıkmış.
Bakalım.
on tane lamba almış gelmiş. Gerçekten kardeşim bizleri bir kardeş gibi sevmişsin. O kadar cana yakınmıştı ki e, Çavuş abi olsun kardeşi, e, Angela olsun, gelinleri çok cana yakınlarmış. Allah her birinden razı olsun. Bu da e, lif galiba. Şöyle yine bir el bezi, mutfak bezi. Bir tane daha lif koymuş. Serkan, sana parfüm almış. Serkan, sana parfüm almış.
Hey.
Efe abi, Serkan'a aldım demişti.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Efe abi Allah razı olsun. Bizi düşünmem bile yeter vallahi. Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz derler ya.
Evet.
Vallahi çok ince düşünmüşsün.
Bunu da bana almış. Bu da benim şalvarlığım. <laughs> Efe abi gerçekten e, benim hani ne tür giydiğimi, nasıl bir şey sevdiğimi biliyor. Allah razı olsun.
Üstünde var ya çiçekli allı güllü.
Evet, allı güllü. Ben bunu dikinip e, anneme biçtireyim Efe abi. Giymek istiyorum bu şalvarı. Şöyle bir tane deodorant. Bu da Serkan'ın galiba.
Evet.
Cücük yazar.
Bana sarımsak e, rendeleyici getirmiş. Şey, sarımsağı içine koyuyorsun, basıyorsun ya.
Ezme için.
Evet, ezme. Sarımsak ezici getirmiş.
Isla Efe abi bir deneyim bak.
Allah'ım, piz-, pizza kesmek için getirmiş.
Ah.
Pizza aleti getirmiş.
Bizde de vardı ama. Hı?
Şöyle poşetleyip bir şeyler koymuş. Bakalım ne çıkacak içinden. Paket yapmış.
Çak.
Bana Hollanda bıçağı getirmiş. Efe abi, Allah ne muradın varsa versin. Rabbim sana hayırlı bir eş nasip etsin inşallah. Kardeşim.
Ne?
Gerçekten o kadar ince düşüncelisin ki.
Ana bir şey gösterme.
Hani e, bir kız kardeşin düşünebileceği her şeyi yapmışsın bana kardeşim. Allah razı olsun. Şöyle bir göstereyim.
Bunlar çok keskin. Bana izleyicilerim soruyor e, doğrarken nereden aldınız diye. Benim sevenlerim sağ olsun. Allah hepsine razı olsun. Düşünüp getiriyorlar bana. Almanya çikolatası koymuş.
Ay.
Olmazsa olmazlardan.
Evet.
<laughs>
Olmazsa olmaz.
Bir tane daha lif koymuş.
Ay ya. Onu da balkonumuza asalım.
Bu da e, bu Efe abi söyledi bana çay koyarken. Elmas abla sana bir tane şey koydum dedi. Mutfak teliymiş bu. Böyle leke kalan yerlerde, fayans yerlerde bunu sürttüğün zaman hiçbir şey kalmıyor dedi. Beni düşünerek almış kardeşim. Allah razı olsun. Ee, şöyle alışveriş çantamı da getirmiş. Allah ne muradı varsa versin. Bunları da Efe abi almış. Bunları galiba şeyden almış. Bizim buranın e, pazarından.
Hı hı.
Keşke vallahi zahmet etmeseydin Efe abi. Hani bunları bile düşünerek almışsın. Çok mutlu ettin gerçekten bizleri. Şöyle kolalar almış.
Çay.
Çay getirmiş. Bir de diyor ki Elmas abla çayın çok iyiymiş. Ben normalde hiçbir yerde çay içmem. Ee, bugün çay içesim geldi. Senin bir sürü çayını içtim diyor. Allah ne muradın varsa versin. Keşke herkes senin gibi olsa. Çay içmek çok güzel bir duygu. İnsan sevdikleriyle çay tatlı gidermiş. Şöyle şekerimizi de almış gelmiş, düşünmüş kardeşim.
Allah razı olsun valla.
Allah ne muradı varsa versin. Gerçekten. Biliyorsunuz bugün takipçilerim e, sürpriz yaptılar. Aysel ablam da geldi. Ailesiyle, annesiyle, eşiyle, eniştesiyle, bacısıyla. Evimiz o kadar dolu doluydu ki çok mutlu olduk onlarla birlikte.
Evet.
Konuştuk, sohbet ettik. Hatice teyzelerin vardı. Hepsi geldiler. Bu da Aysel ablamın hediyesi bana. Ee, arabaya bindikten sonra çam sakızı çoban armağan dedi.
Bıçak.
O da elime bir şeyler verdi ama inanın açmadım. Sizlerle birlikte açıyorum. Bu da Aysel ablamın hediyeleri. Çok güzelmiş Aysel abla. Allah ne muradın varsa versin canım benim. O da Fransa'dan gelmiş bizler için.
Aksaraylı kendisi. Efe abi de Aksaraylı.
Aksaraylı, evet.
Bize ve çok yakınlar ikisi de.
Evet, Fransa'dan gelmişler e, bize ziyarete. Hep izliyorlarmış.
Evet, Efe abi de Hollanda'dan.
Şöyle Aysel ablamın hediyelerini de oraya koyayım. O da bıçak getirmiş bizlere. Fransa'nın olmazsa olmaz çikolataları. Gerçekten o kadar düşüncelisiniz ki değerli takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. Hani e, bizi ziyaret edip sayıp sevip gelmeniz çok güzel bir duygu. Şöyle poşetin içine bir şeyler almış koymuş. Gerçekten zahmet etmeseydin Aysel ablam. Aysel abla o kadar cana yakın bir ablam ki bana öyle bir sarılışı vardı ki sanki beni yıllardır tanıyormuş gibi böyle bir sıcaklık hissettim. Gerçekten çok cana yakınmış. Bir de benim gibi e, açık sözlü, o çok hoşuma gitti. E, tekrardan söyleyeyim, Ayhan çay dağıtmış sabah çayını.
Ayhan'a dedim ki, ha Aysel ablaya dedim ki, Aysel ablam baktım herkeste çay var, Aysel abla, Aysel abla da yok. Aysel abla sen niye çay almadın dedim. Bana dedi ki verirsen içeceğim dedi. <laughs> Çok hoşuma gitti o sözü. E, oysa kendisi çayı çok seven birisiymiş ama Ayhan'ım vermemiş. Bana şöyle sade yazma almış. Ben sade yazmaları çok seviyorum biliyorsunuz. İzleyicilerim çok sıkı takipçilerim. Her şeyi biliyorlar. Neyi sevip sevmediğimizi, nasıl sohbet ettiğimizi. Allah ne muratları varsa versin. Ay, çok mutlu oldum. Annenle ailenle gelmem beni onurlandırdı. Şöyle bana penye almış. Allah razı olsun. Bir de Fransa kahvesi koymuş bizlere. Çok teşekkür ederim Aysel ablam. Arkadaşlar bugünkü videomun da sonuna geldim. İnşallah kanalımı, videomu beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum videomla alakalı. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sevdiklerinize önerirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.